Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz yer şu anda yavaş yavaş gidiyoruz. Harman'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Harman'da geçti benim küçüklüğüm falan işte. Ufakken adamın gözüne küçücük falan gözüküyordu bu, bu buranın içi. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar otluktan nereye bastığımı anlayamıyorum. Her an ayağım ayağım takılıp düşebilirim yani. Evet arkadaşlar burası Harman. Küçüklüğüm burada geçti. Şimdi ufakken insanın gözüne kocaman gibi gözüküyordu buranın içi böyle. Arkadaşımın bir tanesi arkadaşını falan koruma amaçlı aşağıya doğru düşerken kendisi düştü, yuvarlandı aşağı doğru. Evet arkadaşlar buradan doğru yuvarlandı gördüğünüz gibi. Cam kırıkları falan vardı buradan aşağıya doğru. Buradan doğru yuvarlandı. Bir çık buradan aşağı doğru yuvarlanınca çıktıktan sonra kolu falan şey oldu. Kanadı falan işte. Kolunun cam falan kesti. Çok komikti. Ben çok güldüm buna. Ve burada top falan oynuyorduk. Kaleciden çeken topları falan aşağı doğru gidiyordu. Fındık tarlasına doğru gidiyor toplar. Onun, onu yakalamak amaçlı koşuyorduk peşinden. Ölümünü atlıyorduk. Ölümünü atlıyorduk. Ve biz de yuvarlana yuvarlana gidiyorduk topun belasına. Top macerası işte. Evet, evet arkadaşlar burası benim yokuşum işte. yirmi sekiz seneden beri köydeyim. yirmi sekiz yaşında olduğum için bu bayırı inip çıkmaktan geçti ömrüm. Ve bayırı inip çıkmaktan geçti. Soğtigil rampası diyorlar buraya. Ve bu buranın aşağısı da benim eve gidiyor. Merak ettiğiniz gibi. Evet arkadaşlar iniyoruz aşağı doğru. Bisikletten falan iniyorduk ufakken falan. Aşağı doğru inerken benim frenlerim falan patlamıştı. Aşağıda korkuluk var. Biraz sonra göstereceğim size korkuluğu da. O korkuluğa lastik, lastik girdi araya. Bisiklet beni fırlattı. Eski ev vardı o zamanlar. Kapıya küt ettim böyle çarptım. Allah'tan bir şey olmadı. Küt etti, kafamı vurdum ama bayılmadım Allah'tan. Evet arkadaşlar iniyoruz şu anda. İniyoruz arkadaşlar bayırı. En sakat bayır. Virajı almak sıkıntı. Direkt virajı alamazsan şu kulübe var şurada aşağıda arkadaşlar. Şurada kulübe var. Kulübeye gire, girme riskin de var yani. Evet arkadaşlar şu anda Soğtigil'e inmiş bulunmakta, inmiş bulunmaktayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz şu bina, şu bina benim evim. Bu evde yaşıyorum, kalkıyorum. yedi yirmi dört bu evde.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz pat pat bizim pat pat. Pat pattan babam bir yere pat pattan kullanırken falan yan tarafta oturuyordum. Pat patı kullanırken falan işte neredeyse düştüm, yuvarlandım il geçerken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası benim mahallem. Buranın adı Çortigil. Aşıköy'den çekmeye başladım. Çortigil'e kadar geldim. Evet arkadaşlar, abone olmak isteyen abone olun. Beğenmeleri devam edin. Yorumlarınızı beklemekteyim.